Değerli izleyicilerim, değerli yoldaşlarım, bugün Cumhuriyetimize katkı verenlerden Muazzez İlmiye Çığ'dan söz edecektim. Ancak düzeltiyorum, vermekte olanlardan. Çünkü değerli bilgin 100 yaşını aştı ve bugün de sağlıklı bir biçimde yine Cumhuriyete katkı vermeyi sürdürüyor. Evet, Muazzez İlmiye Çığ babası çok değerli aydın ve Atatürk bir kişilik Zekeriya Bey, kızın adını da Muazzez İlmiye koymuş. Yani Muazzez ayrı, İlmiye ayrı değil. Muazzez İlmiye, yani bilginlere olan saygısından ötürü, bilgi, bilime olan yaklaşımından ötürü çok değer verdiği kızının adını da böyle Muazzez İlmiye olarak koymuş. Sonra o İdil olan soyadı, Muazzez Hanım evlenince Çığ'a dönmüş, Çığ olmuş. Kemal Çığ ile evlendikten sonra Kemal Çığ'ın da hayatında çok önemli bir yeri var Muazzez Hanım'ın. Hem babasının hem kocasının hem de bu arada Hatice Hanım var. Yani onunla Hatice Hanım ölünceye kadar ayrılmıyorlar. Ve birlikte öğretmen okulunu, üniversiteyi, sonra İstanbul'daki Arkeoloji Müzesi'nde görevi birlikte yapıyorlar. Yani tabii ki birçok kişinin, bilginlerin etkisi var ama bu üçünün hayatında çok önemli yeri olduğunu okumalarımla gördüm. Bu arada Nurdan Arcı Hanım, Cumhuriyet Mucizesi Muazzez İlmiye Çığ adıyla bir bitik adı. Bundan yararlandım. Başka kaynaklara da baktım. Ama esas itibariyle bundan yararlandım. Bu da Muazzez Hanım'la yapılan söyleşilerden meydana gelen bir bitik. Şöyle diyor: Atatürk'ün dediğini yaptım, çalışmaktan hiç bıkmadım. <laughs> Evet. Ne diyordu Atatürk? Övün, çalış, güven. Bir de ne diyordu? Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Evet. Muazzez Hanım babası gibi Atatürkçüdür. Atatürk'ün yolundan giderek onun görüşlerini çok derin çalışmalarla ortaya koymuş, ispat etmiştir. Evet. Dolayısıyla bir bakıma bu çalışmaları Cumhuriyetimize çok büyük katkılar getirmiştir. Kendisi Kırım kökenlidir. Kırım kökenlidir. Ve 15 Mayıs 1910 İzmir'e Yunan girince ailesi Çorum'a göçmüştür. Orada ilkokulu okumuş, sonra Bursa'ya dönmüştür. 1926'da Bursa'da Kız Öğretmen Okulu'nu bitirmiştir. Girmiştir. 1931'de bitirmiş ve öğretmen olmuştur. Evet, öğretmenlikleri var. 15 Şubat 1936 Ankara Üniversitesi'nde Dil Tarih Coğrafya Fakültesine kaydolmuş. Üniversite okumak istiyor. Atatürk kız öğrencilerin de üniversitede okumasını, tabii ki ilkokul, lise ama aynı zamanda üniversitede okumasını istiyor. Bu bakımdan Atatürk'ün bu dileği açısından Muazzez Hanım bir gerçekten başarıdır. Cumhuriyet'in bir başarısıdır. Çünkü evet okumuş ama dünya çapında da konusunda bir bilgin, saygın bir bilgin durumuna gelmiştir. Hitit bilime yazılmış. Hitit bilimi aslında Almanca, Fransızca filan <laughs> bölümlerine yazılmak istemiş ama babası Zekeriya Bey demiş ki hayır, Atatürk bu bölümleri açtığına göre Hititoloji, Hitit bilim diye bir dal açtığına göre orada okuyacaksın demiş, yönlendirmiş. Hiçbir şey bilmediği bilgi dalı ile ilgili işin içine girince sevmiş. Sonra evet Hititolog ya Hitit bilgini olmakla birlikte, Hitit dilini öğrenmekle birlikte Sonradan Sümerler konusunda ve Sümer bilik konusunda dünya çapında uzman olmuştur. Sümerler konusunda dünyada böyle bir ayrı bir dal yoktu. Ama Atatürk Sümerlerin önemini anlayınca kurduğu Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesinde şekilde Sümeroloji diye bir dal açtırdı ve bu dal gelişti. Buradan başka bilginler de çıktı. Sümeroloji. Peki Atatürk niye Sümerolojiye meraklı? Çünkü Atatürk bildiğiniz gibi çok okuyan bir insan. Çok kitap okuyor. Ben bu değerli kanalda geçmişte Atatürk'ün okuduğu kitaplarla ilgili söyleşiler yaptım. Yani bilinen, tespit edilen, adları bilinen 3997, 3997 bitik. Bunların bir kısmının da Fransızca ve Sümerlerle ilgili olduğunu orada gördüm ve anlattım. Yani Sümerlilere, Sümer bilime meraklı. Neden meraklı? Çünkü okuduğu bir yabancı yazar Sümerlerin Türklerle ilgili olabileceği görüşünü ortaya koyuyor. Olduğu bile değil, olabileceği. Sümerler bulunduğu zaman 19. yüzyılda Sümer tabletleri bulunup okunduğunda bunların dillerinin Hint-Avrupa dillerinden olmadığını Avrupalı bilginler üzüntü gördüler. Hint-Avrupa dilleri dedikleri yani Avrupa dilleriyle ilgili değildi. Hadi Hint-Avrupa diye Farsçayı Hint lehçelerinden kimilerinde işin içine katarak söylersek bu grupla ilgili değil. Bunu bildiler. Yani gramer kuralları ve söz baylığı, söz varlığı bakımından evet, Sümer dili bu kendilerinin çok istediği grupa dahil değildi. Peki Sami miydi? Sami de değildiler. Sami diliyle de bir benzerliği yoktu Sümer dilinin. O zaman çok genel bir söz söylediler. Dediler ki Sümer dili Turani bir dil. Turani dil diyorlar ama Turani dillerin hangisi? Da kimileri de Turani bile değil de Ural-Altay dil grubuna bağlı falan nerede oldu. Atatürk de Dedi ki, madem ki böyle bir ihtimal var, o zaman bizim bunu derin bir araştırıp, derin araştırmalar yaptırıp ortaya çıkarmamız lazım. Yani Sümerler Türk müdür yoksa değil midir? Çünkü Atatürk başlarken de çok kesin olarak Türktür diye başlamıyor. Türk olmak ihtimali var diyor. Böyle söyleniliyor. O zaman bir bakalım diyor. Niye bakıyor? Çünkü Atatürk bir ulus devlet inşası çabasındayken, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde yaşayan yurttaşlardan bir ulus devlet ve devletin ulusu bir ulus oluşturma çabası içindeyken, bu ulusa hem Türk budununun derin tarihinden gelen kazanımları ve övünçleri vererek ulusa karşı bir sevgi ve saygı, yurttaşların bu benimsemeleri kaygısıyla hareket ederken, bir taraftan da üzerinde yaşadığımız coğrafyanın derin tarihine girerek biz buraya sonradan gelmiş değiliz. Evet, sonradan gelenlerimiz var ama aynı zamanda 7000 yıldan beri biz bu yurtta yaşıyoruz. Yani sonradan geldiniz, gidin Orta Asya falan diyenlere karşı hayır. Biz 7000 yıldan beri burada yaşıyoruz demiştir. Ve Atatürk'ün çok az bilgiyle vardığı sonuçlar bir süre sonra çok bilgiyle, derin araştırmalarla doğrulanmıştır. Bunu da söyleyelim. Evet, Sümer bilime merakı bu yüzden Atatürk'ün. Çünkü Sümerler çok önemli. Yazıyı Sümerler buldu deniliyor. Yazıyı Sümerler buldu deniliyor diyorum yani çünkü netice itibariyle Sümerlerin varlığını bilim alemi 19. yüzyıldan beri biliyor. Ondan önce bilinmiyorlardı. Dolayısıyla çivi yazısı da bilinmiyordu. Belki yarın başka araştırmalarla Sümerlerin geldikleri Ortalık Asya'dan yazıyı getirmiş oldukları ve orada zaten 6000 yıl öncesinden bu yana yazının başka biçimlerde olsa bile var olduğunu ortaya koyacak. Ama bugün böyle bir şey yok. Böyle bir bilgi yok. Bilgi yok ama kurganların altında neler var? Ya da buzulların altından, buzullar çözülünce mağaralardan neler çıkacak? Bunu bilemiyoruz. Bilim hem müsbet bilimlerde, sosyal bilimlerde böyledir. Niteliği budur. Yani sürekli gelişir. Geliştikçe de yeni bilgiler ortaya getirir ve yeni bilgiler açısından bakıldığı zaman Hem müsbet bilimlerde hem de sosyal bilimlerde büyük dönüşümler, değişimler olur. Ama bugünkü tarih biliminin, yani dünya tarihçilerinin diyelim, ortaklaşa kabul ettikleri bir bilgi, yazı Sümerler tarafından bulunmuş ve böylece tarih başlamıştır deniliyor. Nasıl yani tarih başlamış? Yazı olmayınca yazılı belge olmaz. Yazılı <laughs> belge olmayınca da geçmişte neler olup bittiğini bilemeyiz. O zaman da tarih bilimi yazının bulunmasından geriye gidemez. Ama tarih felsefesi olarak yazının bulunmasından önce neler olup bittiğiyle ilgili bir takım görüşler ortaya konsa da bu görüşlere bilim denilemiyor. Bilim ispatı gerektirir değerli izleyicilerim. Evet, Muazzez Hanım işte böyle bir bölümde ilerledi. Yani hem Hititoloji hem de Sümeroloji, Hitit ve Sümer dillerinde öğrendi. Bu arada Akat dilini de öğrendi. Yani birçok dil öğrendi. O dillerde gelişti. Ama İngilizce de bildiği halde söz gelimi ustası Kramer'in benim bitiğimi sen çevir Türkçe'ye dediği zaman hayır benim İngilizcem yetmez. Hayır yeter dedi ustası. Çünkü sen konuları biliyorsun. Dolayısıyla bu çeviriyi yapabilirsin ve 15 yıldan sonra ustanın Sümerlerle ilgili bitiği Muazzez Hanım'ın çevirisiyle Türkçe'de gün yüzü gördü. Evet. Şöyle diyor Kramer, tarih Sümer'de başlar. Evet. Bir bak. Doğru. Bugünkü bilgimize göre tarih Sümer'de başlıyor. Muazzez Hanım üniversite bitirdikten sonra iki yol vardı kendisi için. Bir, hocası üniversitede kalmasını istedi ama kendisi, bu arada babası da üniversitede kalmasını istedi ama kendisi çalışmak istedi. Yani başka alanlarda, daha doğrusu kendisinin alanında başka yerlerde çalışmak istedi ve İstanbul'a arkadaşı Hatice ile birlikte Arkeoloji Müzesi'ne uzman olarak atandı. Çivi yazısı uzmanı olarak atandı. İyi ki de atandı. Çünkü orada çok büyük işler yaptı. Üniversitede kalsaydı başkalarının araştırmalarını değerlendirerek bilim üretecekti. Ama İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde doğrudan doğruya bilgileri üretmek, bilgi elde etmek olanağına kavuştu. Çünkü oradaki tabletleri okudu. 74 bin tableti tasnif etti. Temizledi, ayıkladı, tasnif etti. Binlercesinde, 3000'den fazlasında doğrudan kendisi okudu. Ve böylece bilim alemine o tabletlerde neler olduğu bilgisini kazandırdı. Ve sonradan buna dayalı da, o bilgilerine dayalı da ilginç bitikler yazdı. Sonradan diyorum 75 yaşından sonra yazdı. Bu da her yaşın gençlere, 70'i aşmışlara da bir ders olsun. Demek ki 75'ten sonra da bitik yazılabilir ve 23 bitik yazdı sanıyorum. Şu anda da yazıyordur. Bilmiyorum. Kendisiyle son zamanlarda görmedim ama böyle umuyorum. Değerli izleyicilerim, kendisi Türkiye'ye sığınan Profesör Doktor Hans Gustan Guterbock'tan Hitit dili ile kültürü, Profesör Doktor Benno Landsberger'den Sümer, Akad dilleri, Mezopotamya kültürü dersleri aldı. Burada ilginç bir konu vardır, o da şudur. Hitler döneminde Almanya'da yetişmiş ve dünya çapında kimileri bilgin olan bir takım kişiler Yahudi, solcu, sosyalist filan oldukları için ülkelerini terk ettiler, kaçtılar, kaçmak zorunda kaldılar. Bunları Türkiye kabul etti. Atatürk bunların tümünü istedi. Hepsini alın dedi. Ve o gelenler bilimin birçok alanında Türkiye'de çağdaş bir gelişmenin oluşmasını sağladılar. Evet. Bu arada Hitler uyandı <laughs> ve onları geri istedi. Yani Almanya, Hitler Almanyası Türkiye'den siz onları bize gönderin, biz size daha iyilerini veririz dedi ama Türk asla dedi. Onlar bizim yurttaşlarımızdır. Artık biz onları kimseye vermeyiz dedi ve öyle Hitler'den falan, Hitler'den, Mussolini'den falan, Amerika'dan, şundan bundan korkusu yoktu. Atatürk'ün tam tersine Hitler'den, Mussolini'den bütün dünyada Atatürk'e saygıyla temelli bir korkuya bakıyorlardı. Gerçekten yani Atatürk'le ilgili Batılıların görüşleri çok ilginçtir. O yenilmez bir kahraman ve bin yılda bir gelen bir büyük dehadır. Türkiye'de bilimin gelişmesinde, bu arada Hitit biliminin, Sümer biliminin gelişmesinde de Muazzez Hanım'a da hocalık yapmış olan bu değerli alimler çok yararlı oldular. Evet, kendisi Yani önemli işler yaptı. Bu arada <laughs> tabii ki önemli bir iş. Yine kendisi gibi bir sınıf arkadaşı, ya daha doğrusu okul arkadaşı olan değerli bir kişiyle Kemal Çığ ile evlendi ve Kemal Bey onun çalışmalarına her zaman yardım etti ve özendirdi. 31 yıl çalıştı Hatice Kızılyay ile birlikte. Bir de Doktor F.R. Kraus ile birlikte büyük işlerini yaptılar. Uluslararası çalışmalar yaptı, uluslararası toplantılar yaptı. 1972'de emekli oldu. Emekli olunca da durmadı. İşte <laughs> ondan sonra 75 yaşından sonra birikimini değerlendirdi. 23 bitik yazdı. Ve Kramer'in ilk çıkardığı bitikte Kramer'in bu bitiğini çevirmiş oldu. Tarih Sümer'de başlar. Ne yazık ki Türkiye'ye çok geç çevirmiş oldu. Sonra kendisi bitikler yazmaya başladı. Mesela Zaman Tüneli adıyla, yani çocuklar için yazdığı zaman tünelinden geçerek Sümerler dönemine giden böyle bir kurgu bilim içinde bir bitiği vardır. Birçok kitabıyla birlikte onun en çok ilgi gören etkinliklerinden birisi de televizyonlarda konuşmaları var, gazetelerde söyleşileri var, yazılar var ama en çok ilgi gören çalışmalarından birisi Hayrettin Karaca ile birlikte. Hayrettin Karaca da Toprak Baba Tema Vakfı'nın kurucusudur. Onunla birlikte Kanal B'de 6 yıl süren bir program yaptılar. Bir yayın yaptılar. Çok ilginçti. Adını da kendi nükte anlayışlarına göre koymuşlardı. Gider Ayak. Doğrusu üzücü bir isim ama ilgi çekici de bir isim. Gider Ayak, yani ikisi de artık 100'e yaklaşmıştı. 100 yaşlarına yaklaşmışlardı ve kendilerini gider ayak gibi görüyorlardı. Evet, bir süre sonra Hayrettin Bey, o da çok değerli bir insandı bu arada. Onu da söyleyeyim. Hayrettin Karaca öteye gitti ama Muazzez Hanım sağlıkla yaşamını sürdürüyor. Değerli izleyicilerim, Cumhuriyete katkı, evet Cumhuriyete şu katkı, Atatürk'ün oluşturmak istediği Türk övün çalış yani övün diye başlıyor. Niye? Çünkü övünürse atalarının yaptığı işlerinden haberdar olursa onlar gibi büyük işler yapmak için kendisinde gereken gücü bulur. Dolayısıyla bu derinliği vermekte Sümerlerin Türk olduğunu ispat etmekte yaptığı çalışmalar, yani bunlar için yapmadı, bilim için yaptı ama sonunda da bunlar ortaya çıktı. Ve kendisi öyle çok acele değil ama zaman içinde yapılan çalışmalar sonucunda evet Sümerler Türktür dedi, demeyi de sürdürüyor. Ama bu arada Osman Nedim Tuna'nın, Profesör Osman Nedim Tuna'nın, efendim Azerbaycanlı Profesör Aydın Mehmedov'un, Kazakistanlı bilgin Profesör Olca Süleymanov'un yaptığı çalışmalar da birbirinden habersiz olarak yaptığı çalışmalar da Sümerlerin Türk olduğunu kesin olarak ortaya çıkmıştır. Kendisi de bu konuda bir bitik yayınladı ve dedi ki Sümerler Türklerin bir koludur. Sümer-Türk kültür bağları, burada çok ilginç örnekler anlatıyor, veriyor. Sözler arasındaki ilişkileri söylüyor. Osman Nedim Tuna da bana telefonla 600 sözcüğe kadar bulduğunu söylemişti. Amerika'daydı, ameliyat olmuştu ama eşi yardımcı oldu ve konuştuk. Evet, bu arada yine yaptığı ilginç çalışmalar vardır. Sümerlerin Orta Doğu dinlerine de kaynak olduğu ile ilgili Kur'an, İncil ve Tevrat'ın Sümer'deki kökeni, İbrahim Peygamber gibi çalışmaları vardır Muazzez Hanım'ın. Sümerli Ludun Girra, bu geçmişe dönük bilim kurgudur ve bir romandır ama roman tabii ki bilimlik bilgilere dayalı bir romandır. Bununla Sümerler hakkındaki ilgiyi diri tutmaya çalışmıştır. Sümerler çok ilginç bir halktır. Yazının dışında birçok icatları vardır. Yani Sümer tabletlerinde diyor ki biz bu Mezopotamya demiyor da yani bu geldiğimiz yere geldiğimizde buranın yerlileri arklardan ağızlarıyla açıyorlardı ve ağaçlardan meyve topluyorlar, öyle yiyorlardı. Yani biz bunları uygarlaştırdık diyorlar. Ziguratlar denilen çok yüksek yerler yaptılar. Büyük ihtimalle bu dağ başlarında Gök eşittir tengriye, tengriye de dingir derler. Yani o da ilginç bir at, atta derler filan. Aba derler anaya. Bu tür örneklerde vermiş olduk. Örnekler ama zamanımız yok. Dolayısıyla böyle birçok bitiyle birlikte Muazzez İlmiye Hanım Cumhuriyete büyük katkılar sağlamıştır. Cumhuriyetin temeli olan Türk bilincinin derinleşmesine, kökleşmesine, Atatürk'ün amacına yönelik olarak çok büyük çalışmalar yapmıştır. Bu Nurdan Arca Hanım'ın hemen kitabının girişine aldığı sözler doğrusu çok güzel geldi bana. Muazzez İlmiye Çığ'dan almış. Sümerler ne demiş? Madem ki biliyorsun, neden öğretmiyorsun? Boş vakitte çürüyorsun, niye yaradın? Bazı insan çok okur, okur, okur. Çok okuyorum der ama okuma seninle gidecek. Okumadan kime ne faydan var? Paylaşmazsan kime ne faydası var? Muazzez Hanım çok güzel seçme yapıp bunları söylemiş. Nurdan Arca da sağ olsun bunları, bu sözleri kendi bitiğinin başına almış. Evet. Bence de doğrudur Nurdan Arca Hanım'ın söylediği. Muazzez İlmiye bir cumhuriyet mucizesidir. Cumhuriyet mucizesidir. Ona yine sağlıklı, uzun, Tanrı'nın verdiği uzun dirliğe eklenen uzun yıllar diliyorum. Evet, bu mucize insan, mucize insan ne kadar çok yaşarsa bizim için o kadar, Türklük için ve insanlık için o kadar iyidir diye düşünüyorum. Evet değerli seyircilerim, bugünkü söyleşimizi de burada tamamladık. Hep söylüyorum, gül bahçemi gör de baharımı anla. Derin bilgi edinmek isteyenler için daha okunacak başka kaynaklar vardır. Sağ olun, var olun. Sizlere iyilik diliyorum, sağlık diliyorum, esenlik diliyorum, mutluluk diliyorum. Başarılı ve uzun bir dirlik diliyorum.